I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Khaled oynayacağız. Canım çekiverdi öyle bir Khaled videosu. Ekstra içerik fikirlerim de var ama bir an bir şey oldu ya. Sağ omzuma bir ağrı girdi. <laughs> Nefesimi kesti. Konuşmam yarıda kaldı. Ekstra bir içerik fikirlerim var ama bugün bir Khaled çekmek istedim. Onlar için akşamı bekliyorum. Akşamları daha güzel oluyor. Farklı şeyler çekmesi. Hem telefon daha iyi durumda olmuş oluyor. Oyun daha güzel durumda olmuş oluyor. Yani akşamları daha güzel oluyor. O yüzden bugün Khaled atacağız bakalım. Karşıda Cyclops var. Onda saf var. Onun dışında bir sıkıntı yok gibi duruyor ama Fayne'i tutabilecek bir pikimiz yok. Buna bayağı vurdum bu arada. Ve tokat manyağı ederim ben bunu şimdi. Bekle, bekle. Şimdi izle. Onu bir bozalım. Buraya tekrar yaklaştığında keserim bunu. Çok güzel. Bu kadar hasar yiyeceğini büyük ihtimalle tahmin etmedi. Biraz garip. Mid'de az canlı bir Cyclops gördüm. Ee, ona oyun yapabilirim sanki birazdan. Şurayı aldıktan sonra. Çok kule altı girmek istemiyorum. Her an biri gelebilir. Çünkü alt koridorda yer oynadığım sürece çok fazla gank yiyorum ve fazla refleks verilmiyor. Adamlar buradan direkt çıkıveriyor. Yukarıda oynadığınız zaman daha rahat oluyor. Yukarısı çünkü e, karşı çalıdan çıktıkları için daha görüş avantajına sahip bir koridor olduğundan da pek sıkıntı olmuyor. Beni kesemezsin. Denedim. Bir denedim. Belki oraya doğru skill atar diye de ileri görüşlü davrandım, atmadı adam. Şöyle şuna duvar bug'ı yapalım. Turtle aldık mı Roger'ın sırtı daha bir yere gelmez gibime geliyor. Aşağıya da oyun yaparsa Benedetta'yı düşürürüz çünkü çok az canı var. Şöyle arkasından doğru. Şuraya gelecek. Tamam, bir canı var. Daha da gelmez herhalde buraya. Base atar. Burayı da ağırlıyorlar, gitmem lazım.
Tamam, bu düştü. Onu tutarsa birazcık bekleyeceğim. Feni geliyor çünkü çıkmaları lazım. Yani bildiğimiz şeyler. Adam enerjisini doldurup doldurup gelecek buraya. Aynen, kötü yakalandılar ya. Ben direkt Cyclops aldım. Feni'nin geleceğini bildiğim için şöyle ufak ufak geri adım atmaya başladım. Bizimkiler biraz devam etmek istedi. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Şimdi şuralardan Kufra gelebilir. Benedetta'yı fazla ezdiğimiz için. Onu rahatlatmak adına şöyle bir gank deneyebilir. Sanki bir Kufra, aynen. Tam da dediğim gibi. Arkasından Cyclops da çıkabilir. O yüzden şu an açılmayacağım. Ee, Benedetta bu kadar önde oynuyorsa burada birileri olabilir hala. Kendimizi garantiye almak en iyisi. Orada az canlı bir Cyclops var. Saldırırsanız keseriz bu arada o fight. Önümde Kufra var. Nasıl biliyorum ama. Ultimi bekle bekle. Atlasın bize bir. Atlamıyor. Buraya gitti. Yedi denizim de bitti. Şu an güzel hasarım çıkacak. Güzel. Onu otomatik bastım. Dibe, direkt dibimizde olduğu için belki tutarım diye. Ama adam güzel kaçtı. Güzel. Burayı direkt parçaladık. Geldim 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 geldim. Çok güzel. Ee, o zaman bize bir şundan versin. Bir tane güç alalım. Vahşi güç alalım. Hem savunma katsın hem hız katsın. Biraz bekleyeceğim bakalım. Feni çok fazla öne geçmedi de ben ölmezsem sıkıntı değil. Ben ölürsem çünkü çok güzel gold alacaklar benden. Ve Feni'ye hiç ölmek istemiyorum. Feni sıkıntılı çar. Beni kestiğinde öne geçebilir. Buralarda kimse yok gibi duruyor. Temkinli oynamam gerekiyor. Şu an iki kat temkinli oynamam lazım. beş sıfır oynuyorum. Shutdown'um var üzerimde. Keserlerse büyük sıkıntı olur takım adına. Aynen, Kufra şu an atlıyor.
Önünde Khufra olabilir. Dikkat et. Şurada bekliyor galiba. Turtle için orada e, pozisyon almış olabilir. Angela biraz saçma girdi bana. Gereksiz bir ultiydi. Bekleyeceğim. Feni'yi bekleyeceğim. Gelmiyor. O zaman Khufra'ya fokus. Güzel. Geldim, ona bir tane koysam ölür. Güzel. Feni çünkü duvar kombosu yapacağı için e, Roger'ın üstüne oynayabilirdi orada. O yüzden ultimi ona beklettim ama o da gelmedi. Çok güzel. Şu an öndeyim. Yedi denizim de bitmiş durumda. Çok fazla hasar vururum. Birazcık bekleteceğim. Şimdi basacağım. Şöyle kaçacağım. Bu da yattı aşağı. Güzel. Onu keser miyiz? Zorlamayacağım. Boş ver. Bu maçı ölmeden bitirmek lazım. Bunu kesemeyiz. Zaten Mio'nun canı da bir kalmış. Ee, bize bir tane Midas versin. Midas aldıktan sonra belli bir kalkan verecek bize. Artı vahşi güç zırhımız var. Adamdan önce kuleyi açmak istiyorum açıkçası. Açabilirsem kuleye zorlayacağım. Bana zaten büyük bir hasar vuramıyor da minyonları aldı aynen. Buralara gelmiş olabilirler. Birazcık temkinli oynayalım. Güzel. Nice oğlum. Mid'de Cyclops var. Onu arkadan yılanlayabilirim. Gerçi ölecek gibi. Tamam. Ee, buraya buradan Benedetta gelebilir. Hemen onu karşılamaya gideceğim. Aşağıda minyona devam ediyor. Arkasından şöyle geçeceğim. Kuleyi almasın. Çünkü kuleyi alırsa sürekli buraya gelmek zorunda kalırım. Benim kuleyi almam lazım ki rahatça fight'lara katılabileyim. Bu arada Meni Feni aldı galiba mavisini. Göremedim ama. Şöyle bakalım. Mavi var bizimkinde. Ama bizimkinin mavisi de olabilir. Bilmiyorum yani. Aldıysa. Güzel oynadı Khufra. Bir fiske geldi. Şuraya bir bakalım. Gusion buradaysa keseriz. Feni'yi de keseriz. Oy. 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 Gel ona, gel ona. Kestim onu da, çok güzel. Yok mu başkası? Yok mu arttıran?
Güzel. Yok, yok ettik moruk ya. Adamlar oraya pusmuş. Red'in başında. Büyük ihtimalle Fini'nin redini de basmasınlar diye oradalardı. Benedetta da gitmiş aşağıya yarmış. O zaman bu kadar öne geçtiysek bir tane daha saldırı item'ı yapmayalım mı diyeceğim de. Düştüysen bak kal kendini. Geldim oğlum. Geldim oğlum. Ah! <laughs> İki tane infaz yedim. Yemin ederim ikisini de keserdim orada. Çok güzel girdim. Adamlar arka arkaya iki tane infaz attı. Cidden ölmezdim yoksa. Çünkü kulenin sınırına çıkıyordum. Çıktığımda bir tane can, şey, can basma skill'i basardım. Bozacak pikleri de yok zaten. Can basardım ya da ikisini de keserdim, öyle ölürdüm. O infazları olmasa. İkisi birden son anda infaz attı bana. Neyse. Güzel denemeydi. O zaman bize bir ne lazım? Umut şey, ölümsüzlük alsam bayağı bir tanklaşırım. Yani önden önden her yere girerim. Ee, onu late'e kalırsa almayı düşünüyorum. Onun dışında Gusion yavaş yavaş has-, has-, hasar vurmaya başlar ama kitap falan almış. Güzel. Çek oğlum birini. Elim ultide. Hadi çek birini. No ulti atmayacağım ya. No ultiye gerek yok. Güzel deniyor Khufra ama takımı da biraz yardım etmesi lazım adama. Güzel ultiler attığı yerler var. Khufra'nın da yapabilecek bir şey yok. Yani adam elinden geleni yapıyor. Tutmaya çalışıyor. Ama kötü yani, adamın tank, tankın halinden en iyi ben anlarım. Ee, burada güzel bir fight atabiliriz. Bekleyeceğim biraz da. Çok fazla da hasar yemişsiniz ya. Güzel. Nice, o da düştü. Hep şu infazlar.
Ben bir tık geri çıkacağım aynen. Gusion'u bekliyordum zaten. Bekler çünkü abi. Gusion pozisyon koklamasını bilen bir hero. Bekler de orada. Canım azaldığında Khufra beni tuttuğunda direkt gelip kesebilirdi. İnfazını da gider ayak attı bana ama. Khaled'in çünkü büyük counter infazdır arkadaşlar. Canı azaldığında can basma skilline basıyor Khaled. Yani herkes yapıyor bunu. Bu canınız azaldığında bastığınızda adam geliyor bir tane infaz atıyor. Bu can basma şeyin hiç anlamı kalmıyor. Direkt, direkt gerçek hasarla işinizi bitirebiliyor. Normal hasarla kesemezsin çünkü kalede can basıyor konumdayken. Ama infaz aldığın zaman direkt kesebiliyor. Şimdi ölümsüzlük alacağız. Çünkü biliyorsunuz oyun süresi arttıkça e, ölüm süreleri de artıyor. Yavaş yavaş artık iki dakikalara bile çıkabiliyor. Güzel. E, Feni enerjisini biraz yanlış kullandı sanki ya. Aramıza girdiğinde sıfır enerji kaldı adam. Güzel, kuleye fokusladım. Kuleyi açtık. Oyun yapabiliriz sanki. Toplu durmayalım. Birazcık bekleyeceğim. Güzel. Gider ayak baktım öleceğim. Direkt fiske attım adamın üstüne. Giderek onu da düşüreyim dedim. Çünkü Khufra orada benim yenilenmemi bozdu. Ulti atarak. Ve saldırmaktan başka çarem yoktu. Ben de giderken fiske atarak Cyclops Q'm ile kestim. Güzel oldu. Yapmam gereken oydu. Kaçamayacağınız durumlarda boş boş kaçmayı denemek yerine saldırmanız sizin için daha iyi olur. Ya adamı yanınızda götürürsünüz ya da belki bir ihtimal kurtulma şansınız olur. Yavaş yavaş e, late'e kalıyor oyun. Adamlar da kasılıyor gördüğünüz gibi. Bizimkiler de biraz cıvıtmaya başladı sanki. Bakalım güzel bir maç dönsün de başka bir şey istemiyorum ya. Kaybetmek, kazanmak önemli değil arkadaşlar. Güzel maç, eğlence. Oyun bir eğlence anlayışıdır.
Bayağı kill çıkmış. otuz dokuz kill almışız. kırk numaraya. O Feni'yi kesemeyiz şu anda. Yukarıdaki Gusion'u düşürebiliriz. Yalnız ee, sanki Kufra Feni ile oynamayı bırakmış gibi bir hali var. Aynen, Feni ile oynamayı bırakmış gibi. Bu arada kesebilirim orayı. Bunu keselim bak. Oyna oyna oyna. Onu ulti atmayacağım. Az canı kalmış. Güzel. Başta ulti atmayı düşündüm. Sonra baktım canı azalmış. Gerek duymadım. Sen büyüdüğünde doçluyor musun sen? Sen büyüdüğünde doçluyor mu beni? Ya bu bana niye bu kadar çok vurdu ya? Allah Allah. Athena mi alalım şimdi gidip? Evet arkadaşlar, bana bir ufak yardım lazım sanki. Ben de cıvıtmaya başladım ya. Bir canlar bu arada. Roger da düştü. Ciddi moda geçmek lazım. Çok öndeyiz diye hepimiz cıvıtmaya başladık. Şimdi o zaman Kanossamış'ı satalım mı? Bir bakalım şöyle karşıya. Esaret var. Ee, Benedetta da esaret etkisi yaratan şeyden almış. Şimdi Kanossamış'ı satsam, onun yerine Athena alsam. Çünkü Cyclops hasar vurmaya başlamış. Bizi bitiren oydu az önce. Ee, öyle bir şey yapabiliriz. Bence öyle bunu satacağım. Gidip buradan Athena alacağım. Geliyorum oraya. O Turtle'ı birazcık oyalarlarsa verdirtmem. Yapma be oğlum. Angela'sın sen. Senlik bir durum yok ki orada. Of of. Ben de satmayayım diye girdim. Artık ayvayı yemeye doğru gidiyoruz ya. Angela'nın çok yanlış oynuyor abi. Elindeki Angela, Angela. Yani sen Angela ile bir şeyler yapamazsın ki late'de. Bak bekleyeceksin kenarda. Bekleyeceksin. Birine ulti atman gerekiyorsa ulti atacaksın. Otlarda oynayacaksın. Öyle yani. Satmamak için girdim burada. Baktım sıkıntıdalar. Atladım önlerine. O da öldü, ben de öldüm.
Dikkate almamız lazım ve adamlar tank kastı abi, kesemiyorum adamları. Çok tankımsı oldular. Yapma yapma. Yanlış bir hata yapmayın. Yani bak. Güzel. Bu kadar ya. Garantiye oynayacaksın. Hep tank iş, içgüdüsü olduğu için bunlar. Tank içgüdüsü oluyor içimde. Ne oynarsam oynayayım. Biri öldüğü zaman gidip onu kurtarmaya çalışasım geliyor. Hani bırakıp ölmesini beklesem ölse daha yararlı olacak takım ama olmuyor işte bende. Çıkman lazım. Çıkman lazım yavrum. Çıkmanız lazım. Yahu çıkmanız lazım. Çıkmanız lazım. <sighs> Lord geliyor neden? Hayır, Lord geliyor yani. Seni bekliyorum. Birazcık daha geride savunabiliriz. Yaklaşmayacağım, ultisi var. Güzel. Elimden bu geldi. Yeterince savundum orayı. Nice. Geri geri geri. Ya oğlum. Bak geri minyon geldi geri. Kagura savunur herhalde. Güzel. Hadi oğlum savunun orayı, savunurlar savunurlar. Khaled de böyle işte ya. Late'e doğru önde oynanılması gerekiyor. Fight başlatması veya savunması gerekiyor. Böyle gelip yatırıyorlar işte. Hasarımız yetmiyor şu an. Savunma itemlarımız fazla. üç tane savunma item'ı aldık. Bir tane Midas aldık. Midas'ın da öyle yoğun bir saldırı etkisi yok. Güzel, o da düştü. Ee, saldırılmamalı şu an aslında. Khaled şey Feni doğarsa sıkıntı yaşayabiliriz. İkidir çok boş sebeplerden ölüyorum. Burada Lord'u savunurken ölüyorum. Burada adam kurtaracağım diye ölüyorum. Ama güzel bir maç geçiyor. Orası garanti. Güzel.
Lane'leri itmemiz lazım. Umarım düşmezler. İki kişi ölü şu an. E, bütün lane'leri itip kuleyi savun şeyi bitirebiliriz. Oyunu bitirebiliriz. Fenileri ölü. elli saniye var. Şu an tank iksirimizi de aldık. Ya bu Roger. Kankam Allah aşkına. Şu oyunu azıcık ciddiye al ya. Ya yeter diyorsun da hiç savunma item'ın yok ki. İçime gir Angela. Güzel, ölmem ben. Ölümsüzlüğüm var. Tamam, onu atsın, bekle. Şu anlık sıkıntı yok gibi. Allah'ım sabır ver. Ben nasıl ölüyorum orada, nasıl ölüyorum? Çıkın oradan, mavi sevdasız zaman değil ya. Angela'nın ultisi yok muydu acaba? Fani zamanı da var. Kagura'ya mı sakladı hasar var diye çözemedim ki. Roger çok satıyor. Roger yani çok gereksiz yerlerden gidiyor. Girilmemesi gereken çalılara girdiği için satıyor. Mesela şu an dolaştığı yerler çok tehlikeli yerler. Çık geri azıcık. Bak şuradan Kufra bir atlasa, ben Kufra olsam şuradan atlarım o adama. Takımımda Feni var. Gusion var. Korkmam ki atlamaya. Ölümsüzlüğümüz doğar biraz, onu satmak istemiyorum. Ee, ayakkabıyı satıp kanat alsam olabilir ama çok yavaş kalırım. Rakibi yakalayamayabilirim. Kaybettik bu arada. Yani bravo, ne diyeyim. Çok güzel sattınız. Savunabilir miyim acaba ya?
Güzel yani, elimden bir şey gelmez arkadaşlar. Khaled oyun sonu pek bir işe yaramıyor tanklamaktan başka. Önde duruyorum, hasar yemiyorum, adamları kurtarmaya çalışıyorum, olan bana oluyor. Gidip satmaktan başka bir işe yaramıyorlar. Bir şey diyemem. Roger sürekli satıyor. Adam oyun boyu sattı zaten. Oyun boyu gereksiz gereksiz yerlere giriyor. Kagura işe yaradı. Kagura güzel oynadı. Angela arada bir bana girdi, güzeldi de. Kötü yani. Ormancıdan yana yüzümüz gülmedi yine. Eyvallah kardeşim. Baksanıza yüzde otuz beş tanklamış. Khaled arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Oyunu tutmaktan başka bir işe yarayamadım en sonlarda. Hasar hero'larının bir şeyler yapması lazımdı. Ben çok fazla emdim hasarı, skill'leri aldım da. Roger'sız oynadık çoğu yerde. Çoğu fight'ta Roger'sızız. Kaja kendi kendine kahramanlık yapmaya gidiyor, ölüyor. Ee, Kagura güzel oynadı ama sonda kötü sattı o da. Bilmiyorum yani, güzel bir maçtı ama. İzlenmeye değer bir maç, hoş bir maç. Başlarda güzel başladık çünkü Khaled'in gücü maçlarda, başlarda çok güzel oluyor. Orta oyunda çok güzel oluyor. Güzelce killlerimizi aldık, toparladık, rakibi darladık ama oyun sonuna geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi sonuç bu şekilde. yüzde otuz beş tanklama, yüzde on dokuz hasar. Güzel bir maçtı ama sıkıntı yok. Kaybettiğim maçları atmaktan çekinmiyorum. Umarım eğlenirken, izlerken eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.